Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Discord botunuzu hızlı bir şekilde nasıl büyütürsünüz sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, Discord botunuzu büyütmeniz için bir bot list sunucusu açtık. Uzun zamandır bu sunucu bulunmakta fakat yeni bir bot list sistemi getirdik ve buradan botlarınızı ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat bazı kurallarımız bulunmakta. Bu kanala gelip bunları okuyabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak ben şunları söyleyeyim. Botunuzda en az on komut bulunmalı arkadaşlar. on komuttan aşağı olursa kabul edilmiyor. Kontrol ediliyor zaten her şey. Ve botunuz on beş sunucuda bulunmalıdır. Daha alt sunucularda bulunanları almıyoruz arkadaşlar. Ve ayrıca en önemlisi Discord kurallarına uyması gerektiği arkadaşlar. İşte e, herkese mesaj yollama gibi özellikler bulunuyorsa e, bu bot kesinlikle eklenmiyor arkadaşlar. Ve zaten Discord'da da bu yasak. Bu şekilde bu komutlara, e, bu kurallara uyuyorsa arkadaşlar botunuzu sunucuya ekleriz. Nasıl ekleyeceksiniz? Hemen buradan bot ekle kanalı bulunmakta. Buraya giriyorsunuz. Buradan hemen burada buton var gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buraya bot I D'nizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bu aşağı kısımda prefixinizi giriyorsunuz. Bir aşağı kısımda botunuzun hakkında bilgi veriyorsunuz arkadaşlar. Örnek olarak işte moderasyon komutlarınız bulunmakta. İşte şu komutlar bulunmakta. Eğlence komutları gibi. Botunuz hakkında kısaca bir bilgi verin arkadaşlar. Ona göre biz zaten kontrol ediyoruz. Botunuzun yedi yirmi dört aktif olduğunu buraya evet hayır olarak bildirebilirsiniz. Ve botunuzu nereden hostladığınızı buraya yazacaksınız arkadaşlar. V D S, Glitch, Heroku gibi yerleri buraya yazabilirsiniz. Bunları doldurduktan sonra hepsini detaylıca doldurun ve gönder kısmına basın arkadaşlar. Ve bir iki gün içinde ya onaylanır ya reddedilir. Reddedilirse sebebinin ne olduğu size özel mesaj yoluyla bildirilecek arkadaşlar. Onaylanırsa yine zaten onaylandığı size yazılacaktır. Bu şekilde arkadaşlar botlarınızı sunucumuza ekleyebilirsiniz. Eklendikten sonra zaten sunucumuz dört bin kişi, şu an dört bin kişiye yaklaştı. Bu şekilde arkadaşlar botunuzun sunucu sayısını ve kullanıcı sayısını arttırabilirsiniz. Yakın zamanda zaten siteye belki geçebiliriz. E, şu an tam belli değil. Bu şekilde bir sistem yaptık ve buradan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Sunucunun linki dediğim gibi açıklama kısmında bulunmakta. Oradan hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.